Kitap, kişisel gelişim, mutluluk, sağlık ve başarı arayışında bilinçaltının nasıl kullanılabileceğine dair pratik yöntemler sunar. Bilinçaltının tanımı ve işlevi. Murphy, bilinçaltını bireyin bilincinde olmadan otomatik olarak çalışan bir zihin kısmı olarak tanımlar. Bilinçaltı düşüncelerimizi, inançlarımızı, duygularımızı ve deneyimlerimizi depolar. Bu nedenle bilinçaltı yaşam deneyimimizi şekillendiren önemli bir faktördür. Murphy, bilinçaltının insanların yaşamlarını yönlendiren bir güç olduğunu ve bu gücün doğru bir şekilde kullanıldığında bireylerin istedikleri yaşamı yaratmalarına yardımcı olabileceğini savunur. Bilinçaltının gücü. Murphy, bilinçaltının gücünü şu şekilde özetler. bir. Düşünce gücü. Düşüncelerimizin biçimlendirdiği inançlar hayatımızı doğrudan etkiler. Olumlu düşünceler olumlu sonuçlar doğururken olumsuz düşünceler de olumsuz sonuçlara yol açar. Murphy, ne düşünürseniz onu çekersiniz ifadesini kullanarak bu durumu vurgular. iki. İnançlar. İnançlarımız bilinçaltında kök salmıştır ve bu inançlar yaşamımızın birçok yönünü etkiler. Kendi yeteneklerimize ve potansiyelimize dair inançlarımız başarılarımızı belirler. Murphy, insanların kendilerine olan inançlarını gözden geçirmeleri gerektiğini belirtir. üç. Duygusal durum. Bilinçaltı duygusal durumlarımızı da etkiler. Duygularımız, düşüncelerimizle birleştiğinde güçlü bir etki yaratır. Olumlu ve olumsuz duygular bilinçaltında kalıcı izler bırakır ve bu izler gelecekteki davranışlarımızı yönlendirir. Bilinçaltına ulaşmanın yöntemleri. Murphy, bilinçaltına ulaşmanın ve onun gücünü kullanmanın yollarını aşağıdaki gibi özetler. bir. Görselleştirme. Görselleştirme, zihinde belirli bir hedefi veya durumu canlandırmak anlamına gelir. Murphy, bireylerin hayal gücünü kullanarak istedikleri sonuçları düşünmelerinin bilinçaltını olumlu yönde etkilediğini belirtir. Görselleştirme, olumlu hislerle birleştirildiğinde daha etkili olur. iki. Afirmasyonlar. Afirmasyonlar olumlu ve destekleyici ifadelerin tekrarıdır. Murphy, bu tür ifadelerin bilinçaltını beslediğini ve bireylerin kendilerine olan inançlarını güçlendirdiğini ifade eder. Afirmasyonların günlük yaşamda düzenli olarak kullanılması zihinsel durumu iyileştirir. üç. Meditasyon. Meditasyon, zihni sakinleştirme ve bilinçaltına ulaşma konusunda etkili bir yöntemdir. Murphy, meditasyonun bireylerin içsel huzurlarını bulmalarına ve bilinçaltına doğrudan erişim sağlamalarına yardımcı olduğunu belirtir.
Meditasyon uygulamaları stresin azaltılmasına ve zihinsel berraklığın artmasına katkıda bulunur. dört. Ruhsal yöntemler. Murphy, dini veya ruhsal uygulamaların da bilinçaltının gücünü artırabileceğini savunur. Dualar, bireylerin bilinçaltıyla bağlantı kurmalarını ve içsel güçlerini ortaya çıkarmalarını sağlar. Ruhsal inançlar, bireylerin motivasyonunu artırır ve kendilerine güvenlerini pekiştirir. Bilinçaltının sağlık üzerindeki etkisi. Murphy, bilinçaltının fiziksel sağlık üzerindeki etkilerine de dikkat çeker. Bilinçaltı bireylerin sağlık durumunu doğrudan etkileyebilir. Olumsuz düşünceler ve inançlar stres ve kaygı yaratırken bu durumda çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Murphy, sağlıklı düşüncelerin ve olumlu inançların bedensel sağlığı iyileştirebileceğini vurgular. Pozitif düşüncenin önemi. Murphy, pozitif düşüncenin sağlık üzerindeki etkilerini açıklarken insanların kendilerine ve bedenlerine karşı olumlu bir tutum sergilemelerinin önemini vurgular. Olumlu düşünceler bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel sağlık durumunu iyileştirir. Murphy, bireylerin kendi düşüncelerini ve inançlarını olumlu bir şekilde yeniden yapılandırmaları gerektiğini belirtir. İlişkiler ve bilinçaltı. Murphy, bilinçaltının ilişkiler üzerindeki etkilerini de ele alır. Bilinçaltı inançları, bireylerin ilişkilerindeki davranışlarını ve tutumlarını şekillendirir. Olumsuz inançlar ilişkilere zarar verebilirken olumlu inançlar sağlıklı ve destekleyici ilişkilerin kurulmasına yardımcı olur. İlişkilerde olumlu düşünce. Murphy, ilişkilerde olumlu düşüncenin ve sevginin önemini vurgular. Bireyler, partnerleri hakkında olumlu düşünceler geliştirdiklerinde bu düşünceler ilişkiye yansır. Murphy, çiftlerin birbirlerine karşı duyduğu sevgi ve saygıyı artırmak için olumlu düşünceler geliştirmeleri gerektiğini belirtir. Başarı ve bilinçaltı. Murphy, başarı kavramını ele alırken bilinçaltının bu başarı üzerindeki etkisini tartışır. Başarı, bireylerin hedeflerine ulaşma yetenekleriyle doğrudan ilişkilidir. Murphy, bilinçaltında yer alan inançların bireylerin başarıya ulaşmalarındaki en büyük engellerden biri olduğunu savunur. Hedef belirleme ve bilinçaltı. Murphy, bireylerin net hedefler belirlemeleri ve bu hedeflere ulaşmak için bilinçaltını nasıl kullanabileceklerini açıklar. Hedefler bilinçaltının yönlendirilmesine yardımcı olur. Bireyler hedeflerini net bir şekilde tanımladıklarında bilinçaltları bu hedeflere ulaşmaları için gerekli olan kaynakları sağlar.
Bilinçaltının gücüyle olumsuz düşüncelerden kurtulma. Murphy, olumsuz düşüncelerin bilinçaltındaki etkilerini azaltmanın yollarını da sunar. Olumsuz düşünceler, bireylerin yaşam kalitesini düşürür ve başarılarını engeller. Murphy, bu düşüncelerin üstesinden gelmek için olumlu düşüncelerin geliştirilmesi gerektiğini vurgular. Olumsuz düşünceleri dönüştürme. Murphy, olumsuz düşünceleri olumlu ifadelere dönüştürme tekniklerini paylaşır. Örneğin, ben başaramam düşüncesi yerine başarabileceğim gibi olumlu bir ifade kullanılmalıdır. Bu tür dönüşümler bilinçaltını olumlu yönde etkiler. Sonuç, Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü adlı eseri, okuyuculara bilinçaltının potansiyelini kullanarak daha iyi bir yaşam sürme konusunda rehberlik eder. Bilinçaltının doğası, işlevi ve gücü hakkında derinlemesine bilgi sunan Murphy, olumlu düşüncenin, inançların ve duyguların önemini vurgular. Kitap, görselleştirme, afirmasyonlar, meditasyon ve ruhsal yöntemler gibi pratik araçlar sunarak bireylerin bilinçaltını nasıl etkili bir şekilde kullanabileceklerini açıklar. Murphy, sağlıklı ilişkiler ve başarı için bilinçaltının gücünü nasıl kullanacaklarına dair değerli bilgiler sunar. Sonuç olarak bilinçaltının gücü, okuyucuların kendi yaşamlarını dönüştürmelerine yardımcı olmak için zihinlerini doğru bir şekilde yönlendirmeleri gerektiğini hatırlatır. Bu kitap, kişisel gelişim ve bilinçaltının potansiyelini keşfetmek isteyen herkes için değerli bir kaynaktır.